Evet arkadaşlar, bugün cümcük makarna yapıyoruz. En sevdiğim yemek.
Peynir koy.
Arkadaşlar cümcük makarna bu bu. Cümcük. Cümcük dediğim bu yani. <laughs> Aa, o çok oldu. Suya saldık normal. Suya saldık, pişecek. Tuz, tuz ekiyorum ben buna. Master Chef Nihat Abi. <laughs> Aha, şöyle. Yani şöyle. Bu yani kelebek gibi. Sekiz harfi gibi. Bu da bildiğiniz şey ayran yani. Bildiğin ayran ama samırsaklı ayran.
Sarımsaklı ayran.
Başka bir şey değil. Bunun içine dökeceğiz işte makarnayı. Şimdi bildiğiniz salça, üzerine pul biberi, işte nane, kekik, tereyağı.
Nane yok mu? Karabiber var, pul biber var, tuz var onun içinde.
Nane yok mu?
Nane koydurtma millete. Dök dök biraz. İyice karamelize olacak çünkü tereyağıyla o.
Ya pahalı, fazla kullandırtma yağı bana.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi cümcük makarna yap desem hanıma yapmaz.
Niko, bir suyunu hazırladım be.
Zor ya, yoruldum.
Oo.
Bak sos. Bu da sosu. Tamamdır. Bunu şimdi süzeceğiz. Şimdi bakın bu ayran tuzlu ayran. Şey samırsaklı ayran. Bunu da cümcük makarnanın üstüne döküyoruz. Bu da şey tavuk döner.
Cümcük makarna yiyeceğiz. Çok güzel oldu ama ha. Güzel. Ben bunu bir götüreyim içeri. Sizi de götüreyim içeri. Ulan var ya bir acıktım. Vallahi elim ayağım dolanıyor artık. Bu da tavuk döner. <laughs> Tosta bastım. Harika oldu ama ha. Vallahi. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni gelenler. Bugün ne yiyoruz diyorsanız cümcük makarna yiyoruz. Benim meşhur en çok sevdiğim yemek. Cümcük makarna, yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu. Üstüne de salça sos. Sulu iyi olur, kuru ne işe yarar? Arkadaşlar aynen zaten sulu olur bu. Bu susuz olmaz. Bunu mantı sanmayın, bu mantı değil. Şuna bak ya. Abi çok güzel valla. Bol sarımsaklı. Ama çok. Bunu bitiremem. Valla bu karnımda şişer. Burada bir de şey var. Tosta bastım. Tavuk döner. Buhar çıkıyor. Yanıyor. Yanıyorum Fuat abi. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Makarna bir yandan, tavuk döner bir yandan alınmış, ne yapayım? Yiyeceğiz. Oo çok güzelmiş. Bitiremezsin Cihat demiş. Buna mı? İddiaya girersem hepsini yerim. Bir ekmek bir de bu makarnanın hepsini yerim iddiaya girersem. Çok güzel. İyi mi diyenler var da.
Oğlum çok sıcak. Ay. Ağzım yandı. Bak bakın efendi efendi yiyorum ha. Turşu nerede? Cengiz burada turşu olmaz. Bunun içinde acı biber var. Turşu. Bir de gönlüm çekmiyor bugün turşu. Oğlum çok sıcak, ağzım yanıyor. Abi yala. Seha aleykümselam. Baykuş. Eyvallah. Menü çorba. La çorba değil lan. Cümcük makarna. Cümcük cümcük. Beko hoş geldin. Svens. Şehre. Biberler düşüyor. Tavor Leox. Abi nerelisin? Ankara. Tek misin? Yo. Oğlum beğeni atın bak, pislik yapmaya başlayacağım bak. Bak vallahi pislik yaparım bak. Vallahi şapırdatırım, elimle yerim bak, her şeyi yaparım bak. Ona göre.
Bende sınır yok biliyorsunuz. Cancığım teşekkürler. Yap diyor oradan birisi de. Doruk güldü. O abi afiyet olsun. Sağ ol canısı. Ne olur elinle ye. Yok ye. Ondan sonra lişliyorsunuz. <clears throat> Ondan sonra linç atıyorsunuz. Şapırdatınca kızıyorsunuz. Eline yiyince kızıyorsunuz. Rahat yemek yiyemiyoruz diye. Bak efendi yiyorum. Vallahi efendi yiyorum ha. Abi seviliyorsun, sağ ol canısı Yiğit Ali. Abi iyi misin? Eyvallah Yalçın iyiyim. Natıl mı? Natıl bunun yanında sıfır kalır. Ben de biraz önce yedim. Afiyet olsun canısı. Şapırdatma. Küçük makarna. Cümcük cümcük. <clears throat> La cümcük. Abi adamın dibisin. Eyvallah siz de adamın dibisiniz. Ama bu beğeni benim canımı sıkıyor. Bak beğeni az. Vallahi pisleşirim bak. Benden demesi. Zaten pisleşmek için bahane arıyorum bak. Benden demesi. Abi ne yiyorsun? En sevdiğim yemek cimcik makarna. Bayılırım. Böyle diyorum yani bak pisleşiyorum bak. Bahane arıyorum.
Ekmektekini tavuk döner. Oğlum niye oynaşıyorsunuz la? Abi dik durun le. Bak başlıyorum bak pislik yapmaya. Benden demesi. Beğeni hala düşük. Ya abi. E ben ne yapayım, beğeni atmıyorlar. Yoksa geliyor genellikle yemek yemek. Bak benden demesi. Bugün, bugün o beğeniye kafayı taktım. Bak bu yemekte bilene geniririm ben. Diyor. Beğeni yüz K olmadıkça pisleşirim diyorum bak. Diyor. İğrenç rezil. Sensin o. Nak gelmiyor ses. Aynen bak Cengiz arkadaşlar beğeni yapalım diyor. yüz K olana kadar durmayacağım. Diyorum. Daha yetmiş beş, yetmiş altı, yüz K'ya kadar durmam. Diyorum, oynarım bilene. Ben diyorum yani. Ben. Bende sınır yok, pislik yaparım. Az kaldı lan.
Bir ekmek bitti. Eee şimdi biz bu cumcuk makarnanın içinden geçmez miyiz? Tavuk döner bitti. Bir ekmek yedik. Şimdi bir tencere yok. Bir porsiyon. Ya buna ne diyorlar ya? Buna ne diyorlar? Doluydu. Şimdi bunun ağ- ağ- ağzımızdan indireceğiz mi diye. Ah bir de konuşabilsem. Lan be. yüz K yaptınız. Kurtardınız paçayı. Yoksa pislik yapacaktım. Ama yine de chat'e bakıyorum. Chat. Kudurmasın bak. Aynen yaptılar arkadaşlar. Borcam aynen. Bir borcam, bir borcam da cumcuk makarna yiyeceğiz üstüne. Biraz zor yerim ama bakalım. Zayıfladım bu sıralar ya. İki gündür videoda çekemiyorum. Zayıfladım. Uras ne yapıyorsun la? Pardon. Pardon. Beğeni yüz K'yı geçmiş, pardon. Hani bilmeyerek oldu, kusura bakmayın. Baba yine gömüyor. Gömdük bilene. Bir ekmek yedik. Bakın nasıl gömüyorum, izleyin.
Patlayacaksın. Eyvallah. Hey yavrum hey. Maşallah helal olsun. Sağ ol da dayı oğlu. Lan oğlum fena doydum lan. Ora kaldı. Çatlayacağım. Ama yiyebilir miyim sizce? Camış demiş bir de. Ben... La. Vallahi bile, bilerek yapmıyorum. Midem. Midem boşluk ayarlıyor kendine. Vallahi bura kaldı da zorluyorum. Dur bakayım. Yarın akşama daha çıkmam. Oğlum bitmiyor lan. Lan ay ay. Tamam. Bak iğrenç ses çıkartacağım, iğrenç.
Bu ses iğrenç. Yapma abi. Bilerek yapıyorum, iğrenç. O sesi, o sesi ben de sevmiyorum. Çikolatalı süt. Oğlum karnım doydu, yeni mi geliyor? Yiğit Ünel, eyvallah.